Merhabalar, ben Nuray.
Ben Asya.
Bugün Asya ile birlikte Çin Ulusal Botanik Parkı'na geldik. Burada çok sayıda bitki ve tohum vardır.
Hmm, peki Nuray'a şu an bir sorum vardır. Burada en uzun ömürlü e, bitkisi hangisi biliyor musun?
Hmm. Ginkgo ağacı ve e, su ladini hep uzun ömürlü ama hangisinin daha uzun yaşayabildiğini bilmiyorum. Bir araştırayım.
Hı hı.
Asya'cığım, sana da bir sorum var.
Aa, neymiş söyle.
Buradaki en büyük tohum ve en küçük tohumun hangi bitkilere ait olduğunu biliyor musun?
Bunu da bilmiyorum. O zaman birlikte keşfedelim.
Haydi gidelim. Ah, buldum. Yaprak ömrü en uzun olan bitki burada Çince adıyla Qianshuilan, bin yaşındaki bitki anlamında ve ben ona e, uzun saçlı prenses demek istiyorum çünkü iki uzun yaprak var ve e, bu yaprak düşmüyor ve böyle uzun uzun yaşıyor. Şu an keşfedilen en uzun yaprak on metre uzunluğunda.
Oh, çözdüm ben de. Bu işte dünyanın en büyük bitki tohumu, bu işte deniz cevizi tohumu ve en ağırlığı buradan yazıyor yirmi beş kilogram. Çok çok büyük. Öbürü ise işte dünyanın en küçük bitki tohumu olarak kabul edilir. Bu işte orkide tohumu ve susamdan daha küçük görebilirsiniz. on bin tane bu orkide tohumu susam kadar ağırlığı, bir susam kadar ağırlığı ve elli bin tane bu orkide tohumunun toplam ağırlığı ise sadece sıfır virgül sıfır yirmi beş gram. Minicik.
Nuray,
Asya, hoş geldin.
hoş bulduk. Peki cevabı buldun mu?
Tabii, bulduğum en yaşlı ağaç türü burada su ladini ve onun en eski fosili yüz kırk milyon yıl öncesinde bulunmuştur.
Hmm, ama su ladini hakkında ben de bilgi biliyorum. Hı hı. Su ladini aslında bitkiler arasından panda olarak kabul edilir ve bir zamanlar su ladini nesli tükenmiş olduğu düşünülüyordu. Ama şimdi çalışmaların ardından dünya genelinde su ladini artık kök saldı ve şu an dünyadaki tüm su ladini hepsi Çin'den geliyor.
Aferin Asya'cığım, çok haklısın. Çin genelinde şu an beş bin kadar yabani su ladini bulunuyor.
Hmm.
Nesli tükenmekte olan bitkiler arasında ve hepsi devlet düzeyinde korunmaktadır.
Hmm. Peki Nuray, aslında buradaki nadir bitkilerin sayısı artık koruma çalışmaların ardından çok çoğalıyor.
Evet, bu parkta toplam on beş bin bitki çeşidi var.
Hmm. Hmm.
Ve sadece bitkiler değil, onların yaşadığı ortam da iyi korunmakta ve biyoçeşitlilik sürdürülmektedir.
Hı hı. Peki bugünkü keşfimiz bu kadar ve takipte kalın.
Görüşürüz.
Gonna live forever.